Tahıl koridoru son 6 aydır gündemden düşmüyor. Tahıl koridorunda ne var? Dünyada üretici ülkelerden biri Rusya, biri de Ukrayna. Şimdi savaş yapıyorlar. Yani oradaki ürünler dünyaya kolay kolay gitmiyor. Gemiler tehdit altında, limanlardan çıkmıyor. Rusya izin veriyor ama bazen de bombalıyor. Neredeyse bir yıldan beri oradaki ürünler buğday, arpa, mısır, ayçiçeği gibi ürünler gemilerde, depolarda bekliyor. Şimdi gemiler yavaş yavaş yola çıkacak. Peki içindeki ürünler acaba sağlıklı mı? İlk hasat edildiği gibi mi? Yoksa depolanmaktan dolayı bir takım zararlara uğramış mı? Bunları hiç düşünmeden tahıl koridorunu açıyoruz diyoruz. Oradan gelecek ürünlere çok dikkat etmemiz lazım. Kendi üreticimiz bakın mısırları böyle büyütüyor. Arkada ikinci ürün mısır tarımıyla uğraşıyor. Çalışıyor, didiniyor ama bir fiyat alamıyor. Mazotu %300, gübreyi %500 zamlı alan üreticimiz başka ülkelerin üreticiyle rekabet etmesin. Hele tahıl koridorundan ne geleceğini bilmiyoruz. Yani başka ülkelerin çiftçilerine muhtaç olmayalım. Bu mısırlar, o arpalar sonunda ne oluyor? Yem ham maddesi oluyorlar, hayvan yemi oluyorlar. Çok dikkatli olalım. Başka ülkelerden ürün beklemeyelim artık. İthalat yapmayalım. İthalat hem pahalı hem de bakın ne olacağı belli değil. Ama kendi ülkemiz, kendi tarlalarımız var. İşte çiftçimizi destekleyerek bu işten kurtulalım. Tahıl koridoruna bağlı kalmayalım. Oradan ürünler giderse gitsin, başka ülkeler satın alsın ama bizim topraklarımız tarıma elverişli. Çiftçimiz üretmek istiyor. Yeterli desteği çiftçimize verelim.